Merhaba, hoş geldiniz videoma. Yemeni örnekleri bırakacağım buraya yine. İyi ki de yapıyorum şu arşivleme işini. Ben bunları unutmuş gitmişim yaptırdıklarımı. Görünce şaşırıyorum. Her zaman söylüyorum ya, kullanabileceğimden o kadar çok fazlası vardı, hala var ki unutmuş gitmişim. Bu arşiv olayı çok iyi oldu. Bunu da bir yerlerde yaptırtmıştı annem. Bunun da kimin yaptığını biliyorum. Bunun yaptırıldığını biliyorum. Kim yaptı bilmiyorum mekik oyasını. Bunu da benim çocukluk arkadaşım yaptı. Gül oyası. Genelde yaptırılmışım çoktur. Annemin yaptıkları. Hazır pek yoktur. Hepsinde yemenlerini kendim seçmişimdir. Şuurum bozukken <laughs> aldıklarımın dışındakilerin tüm sorumluluğunu kabul ediyorum. Seviyorum renkleri ya. Bunu katlayan güzel katlamamış. İç markası içinde kalmış. Ben hep dışında bırakırım markasını katlarken. Şöyle güllü bir şey olmuş olsun. Bakalım arşivimde. Bir doğru düzgün istediğim gibi boncuk oyası yaptırtamadım ya da ne bileyim, bir tane var annemin aldığı. Hatta onu çift almıştı. İki tanedir. Birini gösterdim. Biri de çıkar. Dibe doğru iniyorum. Çıkar onlar da bir yerlerden. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.